Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yanımızda Enes var. Merhaba de.
Merhaba. <laughs>
<laughs> Çok hızlı giriş.
Bayağı az yalnız.
<laughs> Dünya rekoru. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Video like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Patlayacağım şimdi.
Hazır.
Hazır, bekle. Karakter seçeceğim.
Hazır ver.
Karakter seçeceğim.
Az önce baskın yedik.
Sprout. Lan dur, alamadım.
Canlı yayında baskın yedik.
Alamadım. Alamadım, dur.
Ya, canlı yayında
Enes'i çok istiyordunuz. Ben de aldım yanıma.
Canlı yayında interneti çekmiyordu. Şimdi çekiyor.
Evet.
Rezil olduk millete.
Yok lan, kendi telefonumdan girdim şimdi. Az önceki benim hesapta değildi, kardeşimin de. Bu arada oy, zengin adam, zengin peç.
Anam şeytan cinler. Evet.
Biz de fakir peçiz.
Ya bu ne yapıyor? Safa, Safa kendine gel Safa.
Oyuna 70 lira yatırdım ama çaktırmayın.
<laughs> Dayım gel izlerse.
Sus lan.
<laughs>
Zaten yatırmadım. Uygulama sayesinde kazandım.
Linkini isteyecekler. <laughs>
Vermem ki.
Tut.
<laughs>
Aa, iyi. Hop.
Ah.
Ay.
O cin orada ne yapmaya çalıştı?
Şeytan cin.
Oo! <laughs> Sıkıysa atın.
<laughs> Atacaklar yalnızlar şimdi. Ya burada bir bug var. Ya bug'ı niye yapmadık biz?
Ne bug'ı?
Bu haritada bak topu alacağız.
Ha?
Sonra şu kenardaki şeyler var ya. Oraya gireceğiz. Tamam mı?
Aha.
Oraya girince de girmiş olacağız.
<laughs> Vay be.
<laughs> Adamlar şey yapamıyor.
Kırmayın duvarı, kırmayın.
Sıkıntı yok.
İkinci duvara atıyordum az daha. Ben olmasam yiyorduk. Bu arada kapıyı biri açmaya çalışıyor. Umarım gelmez.
<laughs>
<laughs> Geldi bile, çok geç. Ah, gol yiyorduk. Lan lan lan. Ya mal mısınız ya? Mal mısınız ya?
Takipçilerimize argolu konuşma.
Abi sinirlerim bozuldu zaten ya.
<laughs>
Burada mal kardeşim de gelmiş burada. Boş boş bakıyor, sinir oldum. Nerede lan babamın telefonu nerede? Şarja şarja git. Şeyin üstünde. Bulaşık makinesinin üstünde. Devam ki hazır ver.
Bir dakika çıkış diye.
Ört şu kapıyı da, gelme bir daha.
Hangi karakter alacağımı karar vereyim.
Kusura bakmayın arkadaşlar, sinirlendim ya.
<laughs>
Allah Allah abi.
Abi çok iyi ya.
Çok iyi çok.
<laughs> Sorma.
Bak neydi?
Ya bak şu kenardaki topu, birimiz topu alıp şu kenardaki şeye giriyoruz.
He. Kapatıyor mu duvarı?
Sen de Sprout'la kapatıyorsun.
Biliyorum, ben işte onu söylüyordum sana sabah. Tekrarını aç diye.
Gir sen topu al. Ben de seni kapatayım.
<laughs> Aldım mı topu?
Aldın topu.
Aha Mehmet baskın yedi.
Gol mü geliyor arkadaşlar?
Hiç zannetmiyorum. Hadi.
Ultiyi açtım sandım. Attım sandım. Sen oraya gir, ben de seni kapatayım. Ben gireyim, siz kapatın. Hatta ben gireyim, ben kapatayım.
<laughs> Sen girince nasıl biz kapatacağız?
Hayır, ben ateş edeyim, ultiyi tekrar dolduruyorum o sayede. Geliyor geliyor geliyor.
Yavaş gelsin söyle ona.
Enes gir gir, köşeye gir.
Ne köşesi oğlum, gol attım.
Attın mı golü?
<laughs> Attım.
<laughs> Usanıyorum.
Orada golü atmama gibi bir şansım yoktu. Yalnız iyi attın abi bu tarafa topu.
Ben bir kere topu öyle atarak kaleye gol atmıştım. Kalenin ucunda durmuştu top.
Ya topu alın da biriniz bana atın.
Ben sen alacaksın diye saldım. Gidiyordum.
Ben de sen gidiyorsun diye bıraktım.
<laughs> Kim alacak şimdi topu?
<laughs> Ben gidiyorum.
Ben alırım, dur.
<laughs> Ya şaka mısın?
Kapatın şurayı, kapatın.
Mehmet! Helalsin.
Helalim, ne sandın?
Aa! <laughs> Ay, geçmiş olsun sana.
Sayyidana evveli. Lan dur.
Lan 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 dokunmatik bir an şey yaptı.
Sela okuyorum şimdi, telif atarlar.
Ben topu kaçırıyorum.
<laughs> Mahkemeye kim gelecek? Allah. Tövbe tövbe.
<laughs> Tövbe ben de diyorum bu bir saattir ne diyor.
<laughs> Bir kere ezan sesine dava açmışlardı.
Yuh daha ne?
Hazreti Yavuz'un mu ne şey yapmıştı?
Lan.
Selamun aleyküm. Çok iyi bir yer attım ultimi.
Yalnız ben de ultiyi iyi kullanıyorum. Buraya gel çocuk adam. Mehmet.
Pas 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 pas.
Geç. <laughs>
Enes yapacağın işi...
Hayatımda böyle güzel... <laughs> Aha gol! Gol attım lan.
Oho!
Hayatımda böyle güzel gol atmadım.
Adam hayatından 6 saniye çalınmasına izin vermedi.
<laughs>
<laughs> Umarım ses gelmemiştir.
Umarım. Evet.
Yanlış anlamayın, kuzenimin sesi.
Neyse hadi.
Ne alsam kararsızım.
Ben iyiyim böyle.
Max'en cidden ne alayım?
Hadi videonun süresi şey yapıyor, uzuyor.
Aynen bir alacağım. Yok, Sprout alacağım geri. Biri arkadaşlık atmış yine. Arkadaşlar bana arkadaşlık atmak istiyorsanız hashtag PVL9GLC90 ezberledim.
<laughs> Yalancı.
Yemin ederim göstereyim sonra.
<laughs> Şey yazarız.
PVL9GLC90.
YouTube şeyinin altına yazarız. Hay ben gittim.
Açıklamaya mı?
Tamam ilk gol yedik. Aynen. Koy koy koy.
Nereden yiyoruz lan?
<laughs> Kaleden yiyeceğiz. Nereden yiyeceğiz?
Siz duvarı kırmazsanız no problem.
Allah. Lan az kalsın kırıyordum istemeden.
Zaten gol yedik. AZ Yusuf. Lan Azer. Ha, sen Azerisin. Bize niye gol attın? Kardeşimizsin sen bizim. Azerbaycan'a selamları. <laughs>
<laughs>
Yemin ederim onunla alakası yoktu. Birden aklıma geldi.
Attın mı?
<laughs> Atmaz olur muyum?
Helalsin.
Ağzımla remix yaptım.
<laughs>
DJ'ye para ödememek böyle bir şey. <laughs> Ağzımla remix yaptım. Azerbaycan'a selamlar. <laughs>
Yalnız Safa niye oraya mayın koyuyorsun?
Büyüyünce şarkı yaparsam <laughs> remixçiye gerek kalmayacak. Ananı kaybettik.
O zaman bir iki elde hesaplaşma girip videoyu kapatak.
Kapatıyorum, yok. Uzun oldu.
Bir elde hesaplaşma atak.
Abi bayağı uzun oldu. Neyse hadi.
Hadi.
Al arkadaşını. Lan niye çıktın?
Boş ver sen gel.
Ciddi misin? Hadi hazır. Azerbaycan'a selamlar.
Ne yapıyor şu anda?
Enes şaka mı yapıyorsun?
Gel.
Davet attım.
Ben sana attım.
Çınar'a da atayım mı? Dolu. Neyse boşver.
Başlayalım şimdi.
Azerbaycan'a selamlar.
<laughs>
Remix adam DJ. Bu arada arkadaşlar Enes'ten ne var hava atmasın, bende de var. Ben çıkarttım zaten ona da.
Ya arkadaşlar herkese de ben çıkarttım ben çıkarttım diyor. 7 tane mega kutu açarsak çıkar tabi. Ne bekliyorsa.
Bir iyi de ben çıkarttım. Aksesuarları sen çıkarttın. Ona bir şey demiyorum.
Öf. Birlikte açtık. Neyse uzatma.
Aynen. Kavga çıkmasın şimdi.
<laughs>
Şimdi videoda seni dövmek istemiyorum.
Eminim döversin.
<laughs>
Neyse şunlarla çok bulaşmayak. Çünkü ben hep birine bu kadar çok bulaştığımda gidiyoruz.
Sen herkese çok bulaştığın için olabilir mi? Aha geliyor, kaç.
Ben asla kaçmam.
<laughs>
<laughs> Az ileriden U yaparım ben.
Ay istemiyorum, yan cebime koy der gibi.
<laughs> Kesinlikle hiçbir YouTuber'dan anladın.
Çaldın mı lan, telif yiyeceğiz. Teliften çok korkuyorum. <laughs> Mahkemeye.
Gelme kuçucuk.
Mahkemeye kim gelecek?
Gel lan buraya.
Arkadaşlar. Evet. Hadi. Oha hani orada <laughs> yan mı döndü, ben mi yanlış gördüm?
<laughs> Yo daha ne?
<laughs>
Namık Kemal.
Namık Kemal mezarında ters döndü.
<laughs> Evet ben ulti kullanacağım. Pipi çağıracağım. <laughs> <laughs> Koru beni.
Jeep değil miydi lan? Peep miydi?
Pip pip ne jipi. Aa lan nani çıktı?
Oho!
<laughs>
Hayat şansın olayım Enes senin.
Sabahtan beri hep bir yere götürmeye çalışırken çalıdan biri çıkıyor.
Kapatayım dedim şöyley'i kapatamadım. He sabah da şey çıkmıştı. Neydi la o karakter? Mortis, Mortis.
Şey miydi? He.
Oho, Sprout. Video bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar.
Sprout görünce ben.